Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Ben Asuman abla. Başak Burcu için niyetlendim. Başak Burcu canlarım için, onlar için kapattık. Bakalım, açalım, kaldıralım, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. İki insan karşılıklı bir görüşme yapacak. Bakın hemen dışarıda gördüyseniz. Bu insanın aklında biraz sorunları varmış, çözememiş. Bunları çözüp size dönecek bu insan ve bir görüşmeniz olacak. Belki gönül adına, gönül ilişkileri adınıza bir karışıklık yaşanıyorsa bunlar giderilecek. Seni zorlayan bir konum var. Yani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal gibi ne yapacağını bilemiyorsun. Burada bir sıkıntılanmışsın. Ama bu sorununu çözeceğin günler yakında. Bakın burada da ilişkiniz adına çok güzel bir şey çıktı. İki kişi karşılıklı. Arada bir uzak mesafe var. Bakın görüyor musunuz boşluğu? Arada bir mesafe var, bir uzaklık var. Belki fikirsel olarak bir uzaklık, belki yol olarak bir uzaklık var ama üstünde kalpler çıkmış. Bakın kalpler gelmiş. Bu iki insan birbirini düşünüyor. Ya da şu an aklındaki kişi kimse, gönlündeki kişi kimse bu seni düşünüyor. Bu sana gelmeye çalışıyor, sana ulaşmaya çalışıyor. Sen bundan ümidi kesmiş, arkanı dönmüş bekliyorsun. Artık bu iş olmaz diyorsun belki ama canım, bu insan 3 ayrı haber gönderecek sana. Altta böyle yılanlar çıkmış, ilişkinizi zedelemeye çalışan insanlar, sizi çekemeyen, böyle zarar vermeye çalışan insanları bu insan yok etmiş, gelmiş, her şeyi bir kalemde silip size gelecek bu kişi. Uzak yollardan gelen de iki misafiriniz var. Kapılarınızı sonuna kadar açmış bekliyorsunuz. Yakın akrabalarınızdan birisi bunlar. Size güzel haberlerle geliyor bu kişiler. Çok mutlu olacağınız haberler getirecekler. Bakın burada bir at gibi bir şey çıktı, üstündesiniz. Muradın neyse gerçekleşecek canım. Kafana taktığın sıkıntıların, sorunların, böyle kafandan kara dumanlar kalkmış gitmiş. Rahatlayacağın bir dönem yaşayacaksın. Özellikle ben şöyle genel bir baktığım zaman ilişkiniz adına güzel günler yakında. Alt tabağımıza bakalım. Bir olaya çok sinirlenmişsin, kızmışsın. Bunu hak etmediğini düşünüyorsun. Evet, hak etmemişsin canım ama sana yanlış yapan insanlar çıkmış etrafında. Hakkını yiyen insanlar çıkmış. Bunlardan hakkını tek tek alacaksın. Çok yakın zamanda maddi güce de kavuşacaksın canım. Bununla birlikte aydınlık günlerin yakındır.
Gönül gözü açık bir insan var. Bundan duanı alıyorsun. Arkana bu ilahi desteği almış yolunda yürüyorsun. Sana erişmek isteyen zararlar hep arkanda kalacak. Bu kişiler eğer sana zarar vermek istiyorsa kendi başlarında bulacaklar. Kendileri ayrı bir sıkıntı içerisine düşmüş gözüküyorlar. Bir kişiyle bir masada oturmuş konuşuyorsunuz. İşiniz, ortaklıklarınız varsa böyle işleri yapmak istiyorsan çok başarılı olacaksın. Bu yolda ilerle, mücadeleni göster, emeğini göster. Bu işte başarı kazanacaksın. Bir koyup üç alacaksın canım benim. Miras gibi konularınız varsa ya da hukuksal yönden kazanacağım bir güç de var aynı zamanda. Böyle işlerle uğraşıyorsanız, böyle bir davanız varsa bunda başarı kazanacaksın. Ve hemen yer yer nazarların çıkmış, onu da söyleyeyim canım benim. Dualardan yararlan, faydasını görürsün. Bu kötü gözleri, pis enerjileri üzerinden atacaksın inşallah. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın canlarım. Hoşça kalın.